Arkadaşlar. Şimdi ben Tanya ile bir deneyeceğim onu. Eğer kavga ederlerse yine bağlayacağım yani tabii. Dur ama ben açamıyorum ama seni. Dur. Dur Tanya. Dur Tanya. Tanya'nın koşmasına izin vermiyor bu. Bir dakika. Dur. Dur kızım dur. Aferin dur. Dur kızım. Dur kızım. Hah, açtım. Bakayım. Bak kavga yok. Hadi yürü. Bak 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 dar. Bak o nasıl darlıyor bak. Gel. Tanya gel. Gel Tanya buradan gel. Arka ayaklarına dalıyor. Gel Tanya gel buradan gel. Yürü. Dur. Hadi gel. Git Tanya git. Hadi aşağı hadi. Ay ben koşayım da. Gel. Gel darlatma kız gel. Allah. Dur. Hadi gel hadi. Tanya. Gel kızım koş. Aferin kızım. Gel buradan gidiyoruz ben. Gel. Tanya gel. Gel aşağı hadi. Tanya gel. Gel kızım gel. Gel. Gel yanıma. Gel. Gel. Gel Tanya hadi gel. Gel Tanya. Şunu ben tutayım indireyim de. Şu kız da rahat rahat insin. İn. İn aşağı. Koş Tanya koş. Aferin kızıma. Şu adam gibi oynasınlar. Bir koşsunlar şeyleri gitsin yani. Bir stresleri. Oradan da Cesur alıyor. Oy oğlum benim, kıyamam yanıma ya. Oğlum adam gibi durmaz ki. Ya şuradan kaçar ya öbür taraftan kaçar. Ha? Aa pis o pis. Gel.
Ağzı açık ama.
Gel kızım.
O kadar uğraş uğraş.
Gel.
Ya bak gel.
Şuna baksana. Su gitmiyor.
Evet ya. Tüh.
Şimdi yukarıda şey de kalmadı. Ucu yok ki buranın. Komple taş döşendi ya.
Yani.
Buz şey kalmadı.
Ha kızım. Bak baban ağlıyor baban. Bak baban ağlıyor kızım. O adam gibi gezmiyor. O kızım adam gibi gezse onu da gezdireceğim. Hadi koş hadi. Nasıl bakıyor bak, hareket ediyor mu etmiyor mu? Boğa boğa. Hadi kızım hadi. Koş hadi. Hadi. Gel. Gel gidelim. Gel. Nasıl ona yetişiyor ha. <laughs> Maşallah.